Bok gibi bir güncellemeydi. Bu kanalda bu tarz cümleleri duymaya pek alışık değilsiniz. Farkındayım çünkü genelde bu tarz şeylerle konuşmuyorum. Ama az önce yayından çıktım. Minecraft'ın izleyicilerle beraber inceledik. Ve şöyle söyleyeyim, hayatımda gördüğüm en berbat güncellemelerden birisi bu. Peki bu güncellemede nelerden bahsettiler? Bedrock Hardcore mod gelecek. Bundle'lar gelecek. Yeni bir tane biyom ekliyorlar. Ve bu biyoma da bir şey diyeyim mi? Ben şu an uğraşsam 15 dakikada bu biyomu yaparım. Neden biliyor musunuz? Çünkü biyom Dark Forest'ın zaten bildiğiniz oluşumunu birebir kopyalıyor. Tek farkı rengi. Bir tek rengi farklı abi biyomun. Ya siz 6 ayda, bir de bunlar yılda 2 defa biz güncelleme yapacağız dediler. Siz cidden 6 ayda buna mı uğraştınız? 2 tane 3 tane blok ekleyip bir tane de yaratık ekleyip biz bunu güncelleme diye sunmaya yani dalga mı geçiyorsunuz abi, ben anlamıyorum artık ya. Çok garipler cidden. Haklarını yemeyeyim. Şimdi oyuna eklenen yeni yaratık cidden çok farklı bir tasarıma sahip ve oyunda olmayan bir mekaniğe sahip. Yeni yaratık şöyle çalışıyor. Eğer yaratığa bakmıyorsanız yaratık sizin peşinizden gelmiyor. Yaratığa baktığınız zaman yaratık duruyor. Arkanızı dönerseniz saldırmaya başlıyor. Ve bu yaratığı öldüremiyorsunuz. Öldürmek için bu ormanın içinde bulunan bu garip kırmızı böyle kalpe benzer creeper kalplerine ihtiyacınız var. Ve bu biyomun başka hiçbir amacı yok. Bir tek bu beyaz odunlar ve creeper'ların yanına gidip abi ben bu blok işte yaratıkları bir öldüreyim geleyim demek için bu. Yaratıklardan ne bir blok düşüyor, ne bir eşya düşüyor, ne bir mantığı var. Oyunda size macera sağlayacak herhangi bir şey yok. Mantıksız mantıksız bir ton iş yapılıyor ve hala Mojang buna devam ediyor. Geçen sene daha doğrusu. Bu arada ben bu videoyu hiçbir şekilde de bunlar bu şekilde emek harcamadan bir güncelleme yayınlıyorlarsa ben de bu videoya çok editli metli bir şey yapmayacağım canlar. Normal bir metin de hazırlamadım. Normal bir şekilde ben burada sizinle beraber bu güncellemeye sövüp işimize devam edeceğiz artık. Yani eğlenmemize bakacağız. Ben artık biliyorsunuz artık Pokemon serisi falan onları yapıyorum. Ama bu seri için, yani bu kanal için bu içerik yani bu güncellemeye fazla. Bu güncellemeye cidden yani şu video bile fazla aslında. Çünkü konuşulacak hiçbir şey yok abi güncellemeyle. Ben hatta size hızlıca özet geçeyim neler eklendi. Minecraft Bedrock canlar artık bir tane hardcore mod geldi. Hardcore modda şöyle bir şey var. Oyunda hardcore mod seçtiğiniz zaman o save dosyasının üzerindeki tablo kırmızı, yani böyle bir kalp ikonu beliriyor ve animasyonlu. Haberin olsun, artık bu hardcore dünyası diye size gösteriliyor. Ve çok tatlı. Bu özelliği çok sevdim bu arada. Bedrock'ın zaten hardcore konusunda eksiği vardı. Hardcore getirdiler ve şu an Bedrock'ta hardcore oynayabilirsiniz rahat bir şekilde ve save klasöründeki o dizaynı çok güzel. Bundle'lar geldi. Evet, sonunda bundle'lar geldi ve bize dediler ki bu bundle'ları boyayabilirsiniz ve içine bir stack eşya depolayabilirsiniz. Çok güzel. Peki bu bundle'ın yaklaşık 2 ya da 3 senedir eklenememe sebebini niye açıklamadınız? 2-3 senedir Minecraft'ta bundle denen şu eşyayı bir türlü getiremedi. Mekaniksel anlamda bir farklılığı yok. Çünkü yine bir stack depolayabiliyor. Herhangi bir farklı dizaynı yok. Çünkü yine aynı bundle. Sadece renkli boyanabiliyor ve bunu arkadaşlarınıza verebilirsiniz. Yani depolama için kullanabilirsiniz. Savunmaları oldukça da doğru ama. Biz bundle'ları niye ekliyoruz? Çünkü yaklaşık Minecraft ilk zamandan beri eskiden mağara indiğiniz zaman sadece cobblestone toplardınız. Ama şimdi mağara indiğiniz zaman birbirinden farklı bir sürü taşınız, bloğunuz veya eşyanız oluyor diyor.
Ve bunu depolamak için de bunu kullanmanız çok mantıklı. Evet ama biz bunu 64 tane yetmez. Mağaraya gidince atıyorum bir kömür topladınız. 64'ten az toplayabilen var mı kolay kolay? Ya da demir topladınız. Örümcek ağı, ok, bunları siz yanınızda taşıyor musunuz cidden? Ben bunları çöp niyetine dışarı atıyorum. Çünkü zaten örümcek ağı çok kolay bulunabiliyor. Ok çok kolay bulunabiliyor. Madende çok unik, nadir çıkan ne var? Elmas ve zümrüt. Bunun dışında yani elmas ve zümrüt için mi ben depolama yapacağım? Ki zaten maden indiğin zaman elmas veya zümrüt buluyorsanız bunları direkt kazmaya, kılıca, zırha yatırıyorsunuz. Bunların çünkü yukarı çıktığın zaman ana dünyanıza herhangi bir kullanım amacı zaten yok. En fazla enchantment table yapıyorsun. Kısaca buna da gerek yok. Bu bundle'ların depolaması çok küçük ve çok gereksiz. Hadi bunu da eklediniz. Süper. Ne eklediniz? Yeni bir biyom ekledik. Bu biyomun kendi ambiyansı çok farklı. Evet, cidden biyom çok tekinsiz hissettiriyor. Girdiğiniz zaman ya burada garip bir şeyler var. Hiç bilmeyen bir adam için konuşuyorum bu arada. Burada çok garip bir şeyler var. Burası hiç tekin hissettirmiyor diyebilir. Ama bundan önce zaten kaç sene oynamış adam diyecek ki oğlum bu Dark Forest'ın sadece beyaz hali. Çünkü hiçbir farkı yok. Ağaçların modellemesi aynı. Ağaçların o odunların çıkma şekli aynı. 4 tane merkezde odun var. Yana bir iki tane dal çıkıyor ve birebir Dark Forest bu. O karanlık orman biyomu. Ha, buradaki yaratığın cidden mekaniğini çok sevdim ama. Ona hakkını yiyemem. Ama bu yaratık tepede değil, mağaralarda olması gereken bir yaratık. Çünkü ormanda o kadar geniş bir alanın içerisinde zaten sen bu yaratıktan çok rahat kaçacaksın. Neymiş? Ağaçta kalp var. Bu kalbi kırdığınız zaman yaratıklar direkt yok oluyor. E tamam da abi bu zaten açık dünya bir oyun. Sandbox. Sen altına iki tane blok koyduğun zaman bu yaratık senden çok rahat bir şekilde etkisiz hale getiriyorsun. Sen bunu bilmiyor musun? Biliyorsun. Olmadı creeper var atıyorum. Çimen ya da çimen, alt tarafı çimen yani. Çimeni kır, içine düşür. Ama mağaralarda bu kadar rahat olamıyorsunuz. Neden? Çünkü mağaralar genellikle dar olabiliyor. Siz dar bir yerde bu yaratıkla karşılaştığınız zaman işte o zaman yaratığın olayı çıkacak piyasaya. Sizi mağaralarda zorlayacak bir yaratık olacak. Sen bunu ormanda karşılaştığın zaman hemen bir tane U çekip arkanı dönüp yan yoldan da gidebilirsin. Ama mağarada öyle bir lüksün yok. Bu yaratık kısıtlı bir alanın lüksü. Ve sadece bununla da bitmiyor. Bu ormana herhangi bir yapı eklemediler. Bu orman sadece orman olmak için var. Şöyle düşünün. Twilight Forest denen modda bile devasa kuleler olabiliyor. Ve bu kulelerin içinde zindanlar olabiliyor. Bak size şurada 5 dakikada aklıma gelen şeyi söyleyeyim. Bunu yayında da söyledim. Bu ormanın merkezinde devasa bir tane ağaç olacak. Bu ağacın içerisinde işte bu yaratıklar olacak. Bu yaratıkları vuramayacağımız için o ağacın içerisinde bu kalpleri parçalamamız gerekecek. Gideceğiz, o kalbi kıracağız ve yaratıkları bu şekilde öldüreceğiz. Ve sonra en tepeye çıkıp ödülümüzü alacağız. Bu benim 5 dakikada aklıma geldi. Diyeceksiniz abi eklerler. Canlar, oyuna bugüne kadar ne geldi? Sayalım. Sniffer geldi. Ne getirdi? Çiçek. Mükemmel. Ne? Ambiyans sağlıyor. Oğlum bu bahane mi? Bu kabul edilebilir bir bahane değil. Ne geldi? Deve geldi. Ne yapıyor? Zıplayabiliyor. E tamam, elitra varken ben deveyi niye bineyim? Deveyi kullanmak için bir amacım olsun. Mesela sen deveyi ekleyeceğine git çöl biyomuna farklı bir hayvan ekle. Neden? Çöl değil, pardon, özür dilerim. Karlı biyomlara. Neden? Çünkü karlı biyomda hatırlarsanız yeni gelen güncellemelerle batabiliyoruz aşağıya. Ya da çöle bu deveyi eklediysen şunu da ekle. O Kumların içine batabilme olayını ekle. Bazı kumların içine düşebilelim. Ve develer de bunlara alışık olduğu için develer bunlara batmasın mesela. Bunları ben burada söylüyorum. Ben oyun yapımcısı değilim. Ben bu oyunun geliştirmesine rol oynamıyorum. Sadece fikir sunuyorum ama burada bile benim aklıma bunlar gelebiliyor. Ne geldi? Tekrar sayalım. Glow Squid geldi. Ne dediler bize zamanında? Bu ışık yayacak. Eklemediler. Diyeceksin abi işte optimizasyon. Minecraft optimizasyonunu umursayan var mı aranızda? Zaten oyun çamur gibi çalışıyor genellikle. Java tabanlı olduğu için zaten sıkıntılı. Yani çok optimizasyona odaklanacağımız bir konu yok burada bizim. Ve sadece bir tane Glow Squid ışık veriyor diye de oyun çökecek hali yok herhalde. Optimizasyon dediğimiz şey bu kadardan ibaret olan bir şey değil zaten. Yeni gelen eşya çerçeveleri var. Işıklı eşya çerçevesi. Hiç olmazsa etrafı ışık mı verseydi? İçindeki eşyayı aydınlatmak yerine. Kurbağa getirdik. Ne getiriyor kurbağalar mesela? Kurbağalar sayesinde o magma küplerini yedikleri zaman belki çok güzel bir eşya verip bunları kendimize zırh ekipman yapabiliriz. Ya da ne bileyim kullanılabilir utility bir eşya yapabiliriz. Bir ekipman gear diyelim biz ona. Sallıyorum mekanik bir el. Bak örnek veriyorum bu arada, bu gelmesi diyemiyorum. Düşünün mekanik bir el gelecek oyuna ve sizi daha fazla blok uzağa kırmanızı sağlayacak. Ama bunu elde etmek için sallıyorum. Kurbağayla magma bloğunun yediği zaman ortaya çıkan o garip yapışkan sıvı lazım. Çünkü o makine bununla çalışabiliyor. Sallıyorum şu an. Ben oyun geliştirmesine rol oynamıyorum canlar. Bunu da hesabını edin yani. Ne geldi peki o kurbağalar sayesinde? Işık veriyor. Oğlum bu kadar zahmetli bir işe ben ışık vermesi için uğraşmam. Ben builder değilim. Abi biz build yapmayı seviyoruz. Uğraşabilirsiniz o zaman. Ama ben genel Minecraft kitlesinden bahsediyorum. Minecraft genelde şöyle bir dolaşın bakayım YouTube'da, Instagram'da, Reddit'te, TikTok'ta herhangi bir yer. Yapılan survival'lardaki base'ler ne kadar mükemmel devasa yapılar. Çok standart yapılar zaten. Ki zaten çoğu kesimde bu kurbağalarla uğraşmıyor. Işık taşını alıyor, onu koyuyor. Şimdi ben burada bunu niye bu kadar şikayet ediyorum? Sebebi de şu. Bu yaratığı eklediğiniz zaman bu yaratık bize ne sağlayacak abi? Zamanında eklediğiniz Warden bize hiçbir şey sağlamadı. Aslında sağladı. Warden'ın zamanında ben hakkını çok yedim. Ben bunu da söyleyeyim. Neden? Çünkü Warden bir bakıma sizin artık ben bu oyunun her şeyini yaptım demeniz için bir silah. Oyunun en güçlü zırhları yaptığınız emin değilsiniz. Gidin Warden üstüne test edin bakayım. Eğer Warden'ı çok rahat bir şekilde öldürebiliyorsanız o ekipmanlarınızla, ben şu an çok güçlü ekipmanlar yaptım diyebiliyorsunuz. Ama bu yaratık size ne bir eşya veriyor, ne bir ekipman veriyor, ne de benzeri bir şey veriyor. Hiçbir işe yaramıyor. Bu yaratık ne zaman işe yarar demiştim hatırlarsınız. Mağaraya inince işe yarar. Ya da şunda yarar. Oyuna başladığınız zaman bu biyomda spawn olursanız. Çünkü ekipmanlarınız yok. Hemen blok kırıp altınıza koyamazsınız. Sizin bu yaratıkla göz temasını kaçırmadan o ormandan firar etmeniz gerekiyor. Elinde tahta balta olan birisi şu an neredeyse Ender Dragon'u kesip, Wither'ı kesip, hatta bazen yani videolar görüyorsunuz Warden'ı bile kesebiliyorlar. Minecraft bu yönden zaten kolay bir oyun. Ve sen bu yaratığı ekleyip ben bunu güncelleme diye getirdim diye bize göstermek resmen dalga malzemesi. Oyuncuyla taşak geçmek. Beni biliyorsunuz, ben öyle her güncelleme o mükemmel, o süper olacak diyen pek bir insan değilim. Zamanında yaptığım eski snapshot tanıtımlarında bunları çok çok dile getirdim zaten. Hatta hala da beklediğim oyun Hytale'ı bekliyorum. Çünkü Minecraft'ın bu güncellemeleriyle Hytale çok rahat zirveye oynar. Çok rahat oynar. Çünkü Minecraft bir servis oyunu değil. İnsanların kaçırdığı nokta şu. Kaç yıldır Minecraft oynuyorlar. İnsanların yeni bir oyun çıktığı zaman onu geçmemesinin daha doğrusu en büyük sebebi ne? Siz bir Fortnite oynadığınızı düşünün. Yeni Fortnite klonu bir oyun çıkıyor.
Ve ondan çok daha iyi aslında. Neden Fortnite'dakiler ona geçmiyor? Çünkü hesabına yüzlerce dolar, belki binlerce dolar yatır. O hesabında o paraları çıkaramazsın kolay kolay gözden. Ama Minecraft'ta böyle bir durumumuz yok. Oyunu bir defa aldık. Survival'ımızı yaptık. Belki farklı farklı mod paketleri oynadık. Biz zaten Minecraft'ta en büyük yapan şeylerden birisi de mod paketleri ve modlar. Bunları hallettik. Benim bu oyunu oynamam için genellikle başka bir sebep de yok. Yeni bir oyun çıktığı zaman çok rahat bir şekilde ona geçebilirim. Çünkü benim kaybedeceğim bir şey yok. Haklarını yemeyeyim. Dizayn olarak cidden yaratık çok güzel. Orman çok güzel. Gelen bloklar çok güzel. Ama her şey görünüşten ibaret değil. Bu oyuna bir mekanik, bir sistem, bir yönetim lazım. Geçen sene ben dalga geçiyordum. Abi Autocrafter'la Trial Chamber ekledim. Oğlum bir şey değil mi? Hiç olmazsa onlar denk geldiğiniz zaman o zindanlara sizi maceraya sokabiliyordu. Autocrafter'la bazen üşendiğiniz sistemleri tek tıkla yapabiliyordunuz. Mesela ben her seferinde çubuk yapmaktansa hemen oraya bir sistem yapıp çubuğumu bundan yapayım, basamağımı bundan yapayım, plank'imi bundan yapayım diyebilirdim. Ama şimdi bunu hani hiç olmazsa bunu diyebiliyorduk. Bu güncellemede gösterilenle siz oyuna ne gibi mekanik eklendiğini düşünüyorsunuz? Bu ormana siz zorunda olarak gitmiyorsunuz bakın. Zorunda olarak giderseniz bu mekanik çok güzel. Neden? Sallıyorum. End'e gideceksiniz. Ve Enderman'ler sadece bu biyomda spawn olacak dendi size. O zaman ne olacak? Hem göz temasından kaçınmanız hem de göz teması kurmanız gereken bir ikilemde kalacaksınız. Çünkü Enderman'lere baktığınız zaman size saldıracaklar. Ama bir yandan da bu yaratıklar olduğu için göz temasını doğru bir şekilde kurmanız gerekecek. Arkanızı döndüğünden çok ani bir şekilde gafil avlanabileceksiniz. Bu orman böyle bir durumda işe yarar. Her sene Minecraft'ta gelen en standart güncelleme. Çiçek getirdik, böcek getirdik, bir tane de yaratık getirdik. Geçen sene de bu şekildeydi. Ondan önceki sene. Mangrove bataklıkları getirdiler. Ben şu an mangrove bataklıklarına niye gidiyoruz? Bir defa bir düşünün bakayım. Abi kurbağa var. Ne yapacağım ben kurbağayı? Işık taşı bana fazlasıyla yetiyor. Redstone lambası bana zaten yetiyor. Alternatif var mı? Çok sağ olsun. Işık alternatifleri var. Ama bu her sene aynı biyomu, yani her sene aynı mekanik canlar. Bakın gelen biyomun mekaniği aynı. Oyuna bir tane biyom ekle. İçine bir tane yaratık koy. Bu yaratığın hiçbir vasfı olmasın ya da sadece o biyom içinde bir anlamı olsun. Ama sen oyunu hiçbir şekilde etkilemesin. Şu an o ekrana ben bir tane görsel vermeyeceğim. Üşendim çünkü onlar güncelleme uğraşmıyor. Ben de video uğraşmıyorum. Ben diyorum zaten. Ama şunu düşünün. Ekrana bir tane Minecraft görseli koysam bu hangi sürüm desem kimse anlamaz. Sadece o sürümde gelen güncelleme bloğunu gösterirsem anlarlar. Ben belki şu an atıyorum 1.0 Minecraft ilk halindeki bir görsel koysam, bir orman görseli ve şu anki Minecraft'ın görselini koysam iki tane renk ayarıyla buna birebir aynı şekilde sokabilirim. Oyunda ne yapı farklılığı var, ne mekaniksel farklılık var, ne de herhangi bir eşya farklılığı var. Mob oylamasını kaldırmışlar. Ben de zannediyorum ki mob oylaması kaldırdıkları için mob oylaması yerine iki tane mob eklenecek hiç olmazsa. Çünkü bir tanesini biz seçeceğiz, bir tanesi sizin aklınızda olan plan yönünde gelecek. Adamlar hem mob oylamasını kaldırdı hem oyuna gelen yaratık sayısını azalttı. Ben mob oylamasından şikayet ediyordum. Oyunda yengeç gibi hiç olmazsa mekaniksel bir anlam ifade edecek Blokları uzaktan erişmemizi sağlayacak bir şey var diye seviniyordum. Zamanında köpek geldi. Hala da köpek geldi diyorum. Köpek zırhı geldi. Hala da diyorum bu kadar saçma bir seçim olamaz. Köpek zırhını ben ne yapacağım? Minecraft'ta köpeğe ihtiyaç yok zaten. Yanında evinde bir süs olarak kullanırsın. Başka hiçbir anlamı yok. Oyun armadillo eklendi. Armadillo özel bari biyom ekleseydiniz. <laughs> Artık ona döndü çünkü. Siz biyom eklemeyi seviyorsunuz belli ki oyuna. Oyunda 50 tane biyom oldu. Hepsi birbirinin aynısı. Karanlık ormanla bu yeni gelen biyomun tek farkı rengi. Canlar ben bu güncelleme videosunu bu şekilde duyurmuş olayım. Yani benim çok konuşacağım da bir şey yok zaten. Buradan da ben konuşacağım konuştum. Artık bu yeni güncellemenin olacakları bilemiyorum. Allah'tan ben zaten Vanilla Minecraft çeken bir kanal değilim. Yoksa ben deli olurum. Yani düşünsene ben Minecraft Survival çekiyorum. Yeni sezon yapacağım diye heyecanlanıyorum. Tamam da bu yeni sezonun eski sezonun tek farkı bir bölüm. Ve bunu 5 senedir yaşadığınızı düşünün. Yeni seri bir çekeceğim. İşte atıyorum 5 senedir Survival çeken bir kanal düşünsenize canlar. Kendi kafasından kurduğu içerikler dışında. İşte atıyorum ben ne yapabilirim bu sezon? İşte atıyorum bu sezon banka yaptık, sene atıyorum darphane yapıp sallıyorum. Build anlamında diyorum. Oyunun mekaniksel değişim fark yok ki. Adam gidiyor aynı şeyi yapıyor. Tek yaptığı kendi fikri farklı. Oyun değil. İşte ne oluyor? Bir abi oyuna mangrove odunları geldi. Yeni geldiği için bunları kullanacağız. Ya başka ne yapacaksın? Çünkü başka farklılığın olmuyor. Çünkü bu adam içerik üretiyor canlar. Onu da unutmayın. Bu adam size bu yeni blokları göstermek zorunda. Siz oynadığınız zaman atıyorum bu orman çok nadir çıksa kaç kişi arayacak? Aramayacak. Saplingini bulacak. Ağacın tepesinden alacak o saplingi, dönecek geri. Ormana dönme gereği duymayacak çünkü. Ha doğru. Bir de şeyler geldi. Halılar. Bu yosun bloğuna benzeyen halılar geldi. Aynı yosun bloğu, bir tek rengi farklı. Gri renk olmuş. Ha doğru, haklı değil mi? Sarmaşık geldi oyuna. Ha doğru, bu grisi. Ama bu sefer yukarıdan aşağı değil, aşağıdan yukarı uzuyor. Ben artık hiçbir şey diyemiyorum. Demiyorum da.